Hoş geldiniz. Bugün Fanny oynuyorum. Bu adam nasıl dört level oluyor ya? Görüşürüz kankam. Hemen base'de. Arkadaşlar Fanny'e düzenleme geliyor. Ee, ipi yani W'su arkadaşlar nerf yiyor. Yani çok daha az ip atacaksınız. Boş ip atmanıza M L B B izin vermiyor arkadaşlar. Bir dakika. Nasıl değmedi ilk başta la o? Neyse kesin sen onu. Güzel. Neyse efendim. Ee, ipi W'su üç seviye. üç seviye mi denir? üç puan mı denir? Neyse ne işte. Mesela şu an enerji tüketimi on ya arkadaşlar. Bu on üçe çıkacak. Ultisinin ve Q'sunun da enerji tüketimi üç azalacak arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Boş ip atamayacaksınız yani. Öyle. Öl kanka, dört olma bak. Kes şunu. Güzel, tamam. Yani Mobile Legends arkadaşlar Fanny'nin üzerinde bir şeyler denemeye çalışıyor. Ne yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum da işte. Herkesin oynayabileceği ve banlanmayacağı bir hero yapmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum yani, benim aslında bilmiyorum ki bu çocuk benim buff'ımdan ne istiyor. Neyse şurada base atalım. Tamam, join ultisi yok. Ama W'su gelecektir. O yüzden şunu oynasak. Tamam. Q atmadım ki enerjim yetsin diye. Güzel, bunu da kestik. Mesela arkadaşlar Yüce Mystic'te daha güçsüz bir Fanny. Mystic Zafer'de mesela daha güçlü bir Fanny olsa nasıl olur? Ama oyuncu kıtlığı olduğu için bunun olması çok zor ya. Ne diyorsunuz? Olmaz mı? Öl kanka sen de. Niye duruyorsun öyle? Ya benim söylediğim birazcık hayal zaten ya. Bilmiyorum, Fanny'yi dengelemek istiyorlarsa. Ya benim aklımda bambaşka bir şey var da bunu şimdi maçta nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Bu adam ulti atacak. Güzel. Base'de. Ya mesela seri ip atıldığında daha az enerji yese arkadaşlar. Tamam mı? Yavaş yavaş ip atıldığında daha fazla enerji yese. Ya garip bir şey var aklımda arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani ip atarken mesela burada ip atmaya başlayacaksınız ya, bir yere gideceksiniz. Yani on kere düşüneceksiniz, anladınız mı? Çok riskli bir hero olacak. Ya oğlum şu benim buff'ımdan bir git artık. Allah Allah ya oğlum, öne geçsem de geriye düşsem de benim buff'ım oynuyor. Ya ne, ne, niye yani? Niye, niye kardeşim, niye? Amaç ne? Saldır şuna. Oynayacak mı sana bu? Ama dört level olmasın o ya. Ultisi gelmesin yani. Direkt ulti patlatacağım bu arada. Güzel. Ulti açamasın diye.
Lan oğlum vurmadı lan diyor. <gasps> Lan oğlum Fanny vurmadı.
I am here.
Oğlum adama niye acıdın lan? Adama niye acıdın güzel kardeşim? Tamam kestin kanka şimdi.
I'm late on a surprise attack.
Bu arada alev atışı tutsaydı kesiyordu. <laughs> Farmı ne onun? üç bin iki yüz. Okey. Midi açalım. Kagura'nın hiçbir şeyi yok. Bunu değerlendirelim o zaman.
You talk touch my shadow.
Açamayacak mıyız? Tamam yukarı oyna. Celdum yukarıya. Bir tane daha vurayım. Tamam.
Brother.
Ben de diyorum ki niye enerjim bitti? Mavim bitmiş arkadaşlar. O yüzden. En iyi adam akıllı bir dengeleyemediler. Garip bir şey yani ya. Bir buff, bir nerf, bir buff, bir nerf. Buff gelmiyor zaten de. Düzenleme olarak buff diyorum. Kim bu ya? Anlıyorum kanka. <clears throat> Sadece buff'ımı oynuyor.
I went a bit too far.
Ya İnanılmaz bir şekilde adam sadece buff'ımı oynuyor. Geliyor, buff'ımı oynuyor, gidiyor. Geliyor, buff'ımı oynuyor, gidiyor. Niye yani? Kanka kaplumbağa gidecek, lord gidecek, ne bileyim. Baksana bir de oranın mavisini de koruyorlar ha. <laughs> Üstüne. Ya manyaklar ya. Harbi diyorum manyaklar. Tamam bunu canlandır yok. Canını azaltsanız ben ulti bassam. Yok, bunu ulti basmadı. Güzel. Bir kill daha aldık. Biz base'leyelim burada. Şimdi bana ne ver biliyor musun? Tamam base attık. Bana ne ver? Bir tane Athena'ya çıkabiliriz. Çok büyücüler zaten. Oynayacaklar mı? Oynadılar. Şöyle bir girersek eğer ki. Tamam. Ama enerjimiz yetmeyecek. Neden? Çünkü minyon vardı. Artı bir de buff'ımız yok. Daha yavaş oynamam gerekiyordu ya. Neyse base'de. Şimdi ne çıkabiliriz? Zırh delmeye gerek yok. Bana bir tane umutsuzluk versen nasıl olur? İyi olmaz mı? Ben direkt buff'ımı oynayacağım. Joy nerede?
Brother and I will shoulder
Joy'un gelmesi lazım buraya. Bak reis buraya geliyor. Bak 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 bak. Oğlum inanılmazsın lan. Oğlum harbiden inanılmaz bu arada. Bu yaşanan olay hiç normal değil. Ya hiç normal değilsin kanka sen bu arada. Manyak mısın oğlum? Yürü git lan.
Needlework?
Adam sadece buff'ımı oynuyor. Bir de çarpım da olmuyor ha. Şansa da.
Where are you looking?
I am here.
Garip bir şey ya. Oğlum yürü git lan. Şurada video çekiyoruz. İki şekil şukul yapacağız. Ayıpsın yani. Şu çarpı atayım. Mavi yok zaten. Çarpı kimseye atmayacağım bu arada. Sadece maviye saklayacağım. <laughs> Adam salmıyoruz abi ama ölümüne geliyor yani.
Just a little birdie passing by.
Keşke bende kalsaydı da. Neyse. Kalmadı. Smite bastı. Lord'a girelim. Lord, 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 Lord. Gir Lord'a. Nasıl gireceğiz? Aurora düştü. Benim ultim yok kanka. O adam beni keser. Canım da çok az.
Some birds are never meant to be caged.
Yaparsın sen ama. Cici. Buff'ım da yok ki hemen geleyim öyle. Şuradan Kagura'yı... Tamam. Güzel güzel, Florin'in ultisi yok. Bu çocuk yine gelecek benim buff'ıma.
I am
Bak toplanın. Bak şundan sekecek. Şu yengeçten. Bak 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 bak. İnanılmaz ya. Bak, inanılmaz. Bak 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 bak. <laughs> Abi inanılmaz harbi. Oğlum neden neden? Bak size şaka yapmıyorum arkadaşlar. Abartmıyorum da. Ciddiyim, abartmıyorum. Benim üzerime çok oynanılıyor. Hani böyle buff mevzusu. Ormansam benim üzerime çok oynanılıyor. Adam geliyor benim mavi. Aynı bu şekilde. Bu biraz fazla oldu da. Bunun ikisi intihar girişimi zaten. Ama genel olarak böyle takım olarak geliyorlar. Tamam. Ne yapacak? İzliyoruz. Ne oldu? Buff yok mu güzel kardeşim? Alamadın mı buff'ı? Nasıl alamazsın? Gel şuna.
I will fight alongside you.
Gel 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 gel. Oğlum gelsene la. Alo. Alo. Ya arkadaşlar mesela ben kızmam normalde de buna kızarım ya. Adam Lord'a gelmiyor ya. Adam Lord'a gelmiyor ya.
Tagalongs can't even.
Lan gelsenize. La çıldıracağım ya. Ya ben buna kızarım arkadaşlar mesela, anladınız mı? Ben bunlara kızarım. İstediği kadar iyi oynasın veyahut da istediği kadar kötü oynasın. Sen şuradayken tamam mı? Ormancı yok, kimse yok. Lord'a gelmezsen abi ben sana kızarım ya.
I went a bit too far. Don't dress in a gown for
Acayip bir durum ya. Kaç yıldızım ben oğlum? Kim nereye atıyor bana? Kimseye de laf söylemek istemiyorum.
my brother and I.
Ama maalesef öyle.
Family glory.
Sen harbiden ruh hastasısın kanka. Ama seni güzel.
Your team destroyed.
Bizimkilerin alayı sattı. Şu inhibitor açılsaydı bari. Açılmadı. Ben ormanları Kerry de çok vuracak.
Is within reach for me.
Hiç ona savunmam falan da yok ki. Ona savunma işlemiyor ki zaten. Hocam. Beyza. Gidelim redimizi alalım. Üstüne mavimizi alalım. Joy yine gelir bu arada. Hiç vazgeçeceğini düşünmüyorum ben.
Just a little birdie passing by.
<laughs> Gelir bir maviye bakar. Boş mu değil mi falan.
I'm planning on a surprise attack.
Atanamız bitti. Ölümsüzlük alalım üstüne. Anlıyorum Melisa. Anlıyorum güzel kardeşim. Tek başına gir oyna, tamam mı? Lord varken de öl. Sonra kaybedelim.
Won't dress in a gown for the next combat.
Ne gerek var yani? Bekleyiniz, bekleyiniz, bekleyiniz. Oğlum bir fightlamayın ya. Ya Allah'tan düşmediniz ha. Ha, cici düştü. Ben de satamam ki, carry var. Dur. Bu gelirse keseriz. Git oradaki lane'i ittir lan. Hadi. Tamam, ölmedim, ölmedim, ölmedim. Güzel. Hemen base'e carry'i çıkarttım. Yani son anda çıkartıyorum. Gökkıran var diye. Yoksa onu da yapamam. Carry beni havada keser. Ama ben birini çıkartıyorum. Siz gidip ölüyorsunuz. Hocam yakışmıyor. Yakışmıyor. Bunu yakışmıyor. Joy doğdu. Şurayı bir denesem mi? Tamam, ultisi yok. Ama bir stun yemeyeyim artık. Da oraya nasıl oynayacağım ben? Canları full. Tamam.
I went a bit too far.
Şurayı bir ittireyim. Ölmem herhalde bir tane diskine.
I'll show you how to dance in midair.
Tamam. Base'de. Onları birazcık yavaşlatmak istedim. Carry'i geride tutarak Lord'a girdiler mi? Girdiler. Tamam, orada eksikler. Hemen bir fightlayabiliriz.
Any place is within reach for me. The enemy has
Ne ara aldınız oğlum? Kim aldırttı size bunu ya? Kim var ki oğlum? Joy var. Ee, Carry yok. En baştan beri Lord'da mıydınız? Anlamadım. Yine can çekişmeye girdik arkadaşlar. Can çekişerek maç alacağız yani. Bizim normal bir tane maçımız yok ki.
I went a bit too far.
Tamam, bunun ultisi yok hocam. Bunun doğa rüzgarı var mı? Yok. Yani burada olduğumu biliyor.
Looking, I am here.
Giremem. Şimdi girebilirim. Tamam, ultisi yok.
Darn it! I went a bit too far.
Çık kanka, çık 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 çık. Ya oğlum bir satma be oğlum ya. Çık tamam, niye bu kadar zorluyorsun?
Looking, I am here.
Tamam. Da Keri çok fazla vuruyor ya. Tamam. Şuna bir tane smite atacağım. Kule gitmesin.
I went a bit too far.
Şurayı da tut hocam. Tamam. Keri'nin ultisi yok. Tuttum mu? Süpersin lan. Ama düştüm be oğlum. Tamam, bir tane daha stun geldi. Baksanıza arkadaşlar ya, adamın ultisi falan yoktu. Yine tek yedim. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Hemen giremem. Direkt ulti atıp çıkmam lazım. Tamam, benden bu kadar. Kestiniz, güzelsin cici. Yok. Anlıyorum hocam. Canlar topla. Hadi düştü o. Tamam. Kim kaldı? Kagura. Kagura ile keseriz bence. Toplanın. Ama Kerimeri doğacak ya. Tamam, kes onu. Tamam. Keri doğdu. Hı. Gidelim mavi falan alalım. Tamam mı? Lord'u bekleyeceğiz. Joy da yok. Altı ittir. Üstü ittirin. Lord'a girelim.
Don't dress in a gown.
Biri hata yaparsa da Guni ile çıkartırız herhalde. Guni tank zaten. O da red'i alıyor. Ona bir iki tane vuralım. İttirsene oğlum, neyi bekliyorsun? Lord çıkacak. İttir, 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 ittir. Şu alt koridora bir şey yapmam lazım. Girme oğlum, hemen girme girme. Hemen girme, bekle bir. <clears throat> Bekle bekle.
Where are you looking? I am here.
Tamam, boz.
You tag along and can't even touch my shadow.
Tamam, bozuldu. Team fight'ımız güçsüz arkadaşlar. Bu yüzden lane ittiriyorum. Onlarda şey var. Florian var. Ölmeyecekler. Bu yüzden de adamlar fight yapıyor. Bait atacaksınız. Ben kule açacağım. Bu kadar basit ya. Gerçekten bu kadar basit. Çok zor bir şey değil. Hiç zor bir şey değil hem de. Ama bizimkiler fightlıyor.
I went a bit too far.
Niye bilmiyorum. Onlar Lord'a girer ha. Bak onlar Lord'a girer. Bak yine giriyorlar. O kadar rahatlar ki. Ölmeyeceklerini biliyorlar çünkü.
I am here.
Görüş.
Darn it! I went a bit too far.
Tamam. Gözüm Lord'da. Fight'ı kazanmak hala zor.
Basamadım, güzel. Aurora'da kaldı. Elim şey oldu ya. Tamam, kestik onu. Ulti attı mı? Ölümsüzlüğüm var, oyna. Süper. Süper süper süper. Nice hocam. Ah, sur verdiler. Daha bitti hocam. Daha bitti. <laughs> Ben bu videoyu atarım.
Hang in there.
Hiç kusura bakma. Orada çarpa basamadım ya. Elim kasıldı. Ama Allah'tan Aurora'da kaldı. Kazandık hocam. Güzel. Ne almışız bakalım. M V P bizde. yüzde yirmi sekiz vurmuşuz arkadaşlar. Ee, bu Fanny düzenlemesi hakkında. Daha doğrusu nerf hakkında. Şimdi neden nerf diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü e, şu an şu metada gidip de içeride kalamıyorsunuz. Ha, atak speed varsa mesela carry'i gördünüz değil mi? Adam havada, ben yok oldum zaten. Adamı gidip direkt ulti atmam gerekiyor. Onu kesebilmem için. Direkt yani, bir de canı az olması gerekiyor. Yoksa havada tekler. Yani bu gibi char'lar olduğu sürece Fanny içeride kalamıyor. Ya da öne geçmeniz lazım. Yanınızda da destek olması lazım ki ayakta tutsun falan. Meta değişik. O yüzden Fanny içeride kalmaya oynuyorlar. Hani bir kere adamın üstünden geç, adamın üstünden geçerken oyna. Enerji öyle bitmesin diyorlar. Ama bu metada o mümkün değil çok fazla. Onu dengelemeleri lazım. Ve üç seviye de az da değil bu arada. Hani enerji tüketimi. onsa on üç yapıyorlar yani. Bu da az da değil. Yeni güncelleme gelsin. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Onu da merak ediyorum. Yorumlara yazınız efendim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bye bye. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Hayabusa oynuyorum. Sola girdim. Tek başımayım. Karşı piklerde gördüğünüz üzere bu şekilde Joy var, Eudora var, Terizla var, Florian var, Melissa var hocam. Bunların öyle de kafasını ezerim ki e, orta oyunda bize işkence çektirmesinler. Kesmek çok zor olur. Florian'leri de var. Hani Melissa artı Terizla falan. Fena asal hocam. Öne geçmemiz gerekiyor. Şöyle yedi denizin küçüğüyle başlasam mı ya da Gökkıran mı alsam? Bence Gökkıran'ı çekerim hemen. Hiç bekletmeye gerek yok. O Florin'de ne vardı? Flash var. Keser miyiz? Zor bela. Bir saniyesi aslında. Şuradan yakalayacağım da. Fiskesi var. Onu biliyorum. Tamam, flash'ını almış olduk. Hemen küçük orman alıp üste gidebilirim derken Moskov yattı aşağıya. Joy oyalanıyor. Ama Mino ölmezse Word. Azıcık bekleyiniz efendim.
Tamam. dört level olduk. Şunu keselim bir. Hemen gitmeyeceğim gölgeye. Şöyle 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 yaparsak eğer ki kill'i alırız. Ultimiz de bizde kalır. Bir de şuraya alsak süper olurdu. Ama alamayacağız. Şuraya pussak Joy gelse. Derken Joy geçmiş hemen. Ama dört level değil o. Sen öldün kankam. Haberin olsun. Sana da şey atmasak. Şöyle bir ama atacağız buna. Çünkü niye? W'su geldi. Sonra buna keseriz. Keseriz derken yani sekeriz demek istedim. Çıktım. Gölgem gelsin, onu kesebilirim. iki, bir. Şöyle bir gel bakayım sen. Ama onun W'su var. Şuradan şey yapmam lazım. Aa, Cav seni hiç görmedim. Özür dilerim kanka ya. Harbi diyorum hiç görmedim. Smite'ım da yok. Hiç vurmayacağım. Hmm, maalesef. Tamam, o düştü en azından. Mavinin küçüğünü bırakalım. Sen düştün kardeşim. <laughs> Sana bir şey yapamayacağız. Joy da çıktı. Neyse, kaplumbağayı hediye etmiş oldu Javit. Bir de artı bir kill aldırdı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şimdi yukarıda fight çıkacak. Ben direkt Atlantis'i tamamlayayım mı? Hiç gerek yok. Hemen avcı darbesini ver. Avcı darbesinden sonra çıkarız onu. Joy benim küçük ormanda. Buna smite atalım. Ne olur ne olmaz. Floyd'un de gözüm bu arada. Şöyle yakalarsam şuradasın. Yani gölgem değilse ulti atardım da maalesef. Onu kestiniz mi? Kestiniz. Güzel. Menzil yetmedi. Hızlı gitti birazcık. Onda ne vardı? Hareket hızım var. Aynen. O yüzden çok hızlı gitmiş. Normalde yetişirim yani. Dur hocam. Flash'ım var. Ama tabii ki de sekemeyeceksin. Neden? Çünkü tam zamanlamasına denk getirirseniz, bunu her hayabusa oynadığımda neredeyse söylüyorum. E, ultiniz bozulmuyor flash'tan. Benim şeyim geleceği için korkmuyorum. Tamam. Oh, Eudora. <laughs> Cana bak. Yoksa kesmiştim onu. Turtle'a girelim hocam. O da benim mavimi aldı. Biz de Turtle alalım. Şöyle farm farkına bakalım. Bir on beşe on üç. Güzel öndeyiz. Buna smite atmayalım. Lazım olabilir. Teyze buradan gelecek. Eudora görüş vermiyorsa bunu birazcık vuralım. Çok iyi hasar attı bu arada Novaria. Ona yetişirim de yok. Teyze yandan ayrılmıyor. Eudora nerede gördük onu da. Burayı ittir ve Teyze buraya tutacak. Gitmeyecek. Güzelsin. Şunu keseyim bir. Tamamdır. Buna da vurdum birazcık. Geldim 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 ölme. Süper. Oğlum o neye flash attı? <laughs> Novaria'nın canı az değilse. İlginç. Tamam, o da onu kesti. Şuradan bir Joy'u ayıklasak. Ultisini alsak. Ne bileyim W'sunu alsak. Kesemeyiz de ultisiz.
Tamam, mavi abimiz bitti. Ver bakalım. Ayakkabıyı da. Süpersin. Sen düştün.
Ally has been slain.
Hı. Q'm yetse de kesemem. Böyle yenilenmeye basayım. Moskova'nın o tarafa doğru gidecek mi? Gitmedi. Şunu bir alayım hemen. Hemen Joe'ya gideceğim. Redini çaldım mı? Çaldın sayılır. Tamam. Güzel hasar. Hemen gideceğim oraya. Ki ikisini de keseyim. Güzel. Joy burada değil. Olsaydı onu da kesmiş olurduk efendim. Evet, Atlantis'i ver. Atlantis'ten sonra da bitmeyen savaş. Bu geldi. Ultisi varmış. Kesti adamı. Şu an satıyor bu arada. Güzel. Bunun düşmesi de güzel oldu. Farm neydi onun? dört bin dokuz yüz farm varmış. Kötü değilmiş. Düşmesi güzel oldu işte efendim. Floyum buradan geçer. Onu bir kapatalım hemen. Hiç beklemeden gideceğim. Gölgeleri çıkartabilirim fiskesi yoksa. Ama yetişemeyeceğim ya, yok. Giremem. Şu an değil hocam.
Ally has been enemy double kill.
Güzel Novaria ultisi bu arada. Tamam. Flash'ını aldık. Gidelim üst farmı ittirelim. Üstte çok güzel farm var. Moskova middeyken hazır. Bence üst farmı kaçırmayalım. Derken bir tane gitti ya. O kötü oldu. Neyse efendim, al bakayım.
Enemy has slain the
Kaplumbağa da gitti biz buraya geldik diye. Eudora'ya buraya doğru geliyor. Tamam, gelmiyormuş. Şimdi tamam. <clears throat> Eudora'yı gördük. Ama ultim de geldi. Şu an bunu kesmek bir tık zor. Kankileri var çünkü yanında. Gidelim bir redimizi alalım. Olmadı şunu keser miyiz? Bakayım bir oğlum, yok ya. İkinci baltası antik zırhı var adamın. Nereye kesiyorsun? Dön dön. Ormanlara dön. Farmdan düşmememiz gerekiyor. Onların sırası başlar bir beş dakika sonra. Oyun onlara dönebilir. Kötü değil pikleri çünkü. Bunu kesemeyiz dediğim gibi. Şöyle gitmiş gibi yapsam. Şuradan seni yakalasam. Çok güzel yakaladım bu arada. Bir tane daha. Bir tane daha. Çık. Mükemmel. Yenilenmeyi de bastık. Bitmeyen savaşta ver hocam. Bu da bitsin. Gölge oyunları yapalım. Aşağıda Cavit düştü. Önden farm alacak ama kule açılmaz. Minyon geride çünkü. Buna vurun bakalım birazcık. Ne oluyor? Tamam, ultisi yok. Kaymadan atayım şunu bir. Süpersin. Tamamdır. Gök karnımızda seksende hocam. Ultim dönüyor. Gölgem de geliyor. Joy'u kapatabilirim.
Güzel stun. Şuradan çok kötü gölge attım biliyorum. Tamam. Sana ulti atmayacağım. Çünkü Joy gelecek. Gelecek mi Joy? Tamam. Gel kanka. Birazcık da ben vurdum. Ama Teresa işi bozdu birazcık. Ama keseriz. Devam etseydin keserdik lan. Onu kesemem ben. Tek başıma. Süper. Alalım bunu. Al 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 al. Güzel. Nice. Smite atamadım. Onun birazcık görüş vermesi lazım. Oha oğlum, ne vurdun lan? Cana bir kaldı. Süpersin hocam, süpersin. Melisa çıktı. Bu Lord'la birlikte oyunu bitirebiliriz. Evet. Joy nerede? Joy de büyük ihtimalle yukarılardaydı. Red'ini falan aldı. Aynen yukarıdaymış. O birazcık Lord'a vurur. Dakika on iki Lord'u değil. Bayağı vuracaktır. Benim de gölgem on beş saniye. Pardon ultim. Sen gel bakayım kankam. Nice. Düştün. <clears throat> Şimdi bu fight'ta Melisa'yı çıkartırsam bunlar Lord'u çok zor tutar. O yüzden Melisa, bir görüş verir misin hocam? Bir tanecik görüş. Eudora sen değil. Sen değil. Tamam. Seni şuradan ayıklasam. Çok güzel tuttum da işte. Bunu düşünüyordum. Eudora'nın stun atacağını düşünüyordum. Bir gir çık yapsam mı dedim. Ama hızlı olursam belki atamaz falan dedim. Refleks veremez. Ama verdi hocam. Evet. Aynı hatayı bir daha yapmaya gerek yok bence. Düşmeye hiç gerek yok. Düşmeyelim hocam. Şimdi Joy burada. Bana gireceğim mi? Anlıyorum. İyi de vuruyor. Ha, biz canımızı toparlarız her türlü. Bir aşağıdan mı oynasak? File oyunu kapatmak istiyorum. Güzelsin Moskov. Ultisiyle çıkarttı onu. Tamam bir dakika. Maalesef giremeyiz ona. Sen düştün mü? Düştün. Joy düşmedi mi? Abo! Joy ne yaşattı onu ya? Ulti atmadı yani. O matarası. Maalesef. Teresa önden çıkmıyor ki adama gideyim. Floyn'a. Şu maviyi alsam mı? Gerek yok. Dur bir dakika. Sen gel bakayım hocam.
Ama öyle bir oğlum ulti. Tamam güzel düştün. Sen düştün. Gökhan'ım var. Süper. Seni de kesebilir miyiz? Beyiz'de canı fazlaydı. Kesemezdik hocam. Bakalım ne almışız. M V P bendedir ya büyük ihtimalle. Değil mi? Yok. Kimde? Moskova'da. Moskova'da kötü oynamadı hocam. Early game'de yoktu, kasıldı. Adam late'de taşıdı. Tabii klasik A D C böyle oynanması gerekiyor zaten. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle hasar tablosunu da göstereyim. yüzde yirmi beş vurmuşuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bye bye.